Şu hale bak. Avrupa'da beni eleyen şampiyonluğa koşuyor. Gördünüz mü? Olympiakos finale çıkmış. Avrupa'da beni eleyen winner oluyor maşallah. Frankfurt, Sevilla, şimdi de Olympiakos. Kimi elimden kaçırdıysam kupayı almaya gidiyor ya. Demek ki bir de altına kaçırsan kupayı sen alacaksın Fener'cim. Önümüzdeki sezon bunu bir deneyelim. <laughs> Avrupa'daki takımlar artık bununla eşleşmek için dua ediyor. Eskiden Avrupa'da korku salardı, şimdi umut saçıyor. Ne yapalım oğlum ya? Olmayınca olmuyor işte. Ama elbet bir gün ben de Avrupa'da kupa kaldıracağım inşallah. Sen kim? Avrupa'da kupa kaldırmak kim? Sen önce 16-17 yıllık Şampiyonlar Ligi özlemini, sonra da 10 yıllık şampiyonluk hasretini dindir. Lan sen en son şampiyon olduğunda dolar 1-2 liraydı. Şimdi 32 lira. Lan en son sen şampiyon olduğunda Karabük Spor Süper Lig'deydi. Şimdi öyle bir takım yok. <laughs> Lan acaba Karabük'e de bir haksızlık falan mı yaptım? Onların da mı ahını aldım? Adamlar kayboldu gitti, sıra bana mı geldi lan? Ben de mi kaybolup gideceğim? Hı? Sen yok olup gitmeden ben senin gözünün önünde bir kupa kaldırayım da sen iyice kudur Fener'cim. <clears throat> Kudurtacağım ben sizi şimdi. Hadi oğlum bakın dalganıza ya. Şu lanet 3 hafta bitsin gitsin de çıkalım tatile. Vay be. Koskoca Fenerbahçe sezona 4 kupa hedefiyle başlıyor. Şimdi tatile çıkmak için gün sayıyor. Nereden nereye? Ne oldum değil ne olacağım diyeceksin her zaman. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi size çok önemli bir soru soracağım. İyi dinleyin. Önünüzde bir şampiyonluk var ve bir hafta sonra da ezeli rakibinizle maçınız var. Şampiyonluğu onun gözünün önünde mi olmak istersiniz yoksa bir hafta önceden mi olurdunuz? Ben bir hafta önceden olurdum. Ne olur ne olmaz. Eşeği her zaman sağlam kazığa bağlamak lazım. Ben rakibimin gözünün önünde şampiyon olmak isterdim. Böyle gözünün içine baka baka, gözüne soka soka şampiyon olmak isterdim. Fenerciğim, sence ne yapayım? Ne bok yersen ye be, bana ne? Ayrıca senin bana gücün yetmez, boşa hayal kurma. Göreceğiz Fenerciğim, göreceğiz. Neyse, ben bu hafta Karagümrük'le oynuyorum ve yine kazanıyorum. <laughs> Benim artık bu saatten sonra kimle oynadığımın bir önemi yok. Tek amacım haftaya şu müptezeli yenmek. Valla ligde benim bir amacım kalmadı artık. Kupada da finale kaldım. Artık bu haftaki İstanbulspor maçı dahil ligde kalan maçlarımı antrenman niteliğinde oynayacağım yani. <clears throat> Aynen öyle, kardeşime katılıyorum ben de. Ligde artık antrenman maçlarına çıkıyorum kupa finalisti olarak. Ama işte bu hafta Alanya deplasmanına gidiyorum. Antrenman yapalım derken kepazede olmayalım yani durduk yere. <clears throat> Olmazsınız olmazsınız. Bu ligde kepaze olacak tek takım Fener'dir. O da bunu her sezon layıkıyla yerine getiriyor. <laughs> Beni sizin dilinize düşürenler utansın. Müslüm Baba'nın da dediği gibi yıllar utansın.
Bizim gönlümüze hasret düşüren, şu geçit vermeyen dağlar utansın.
Bizi bizden alıp yabancı eden şu uzayıp giden yollar utansın.